Bang.
Is Messi the real GOAT?
No.
Ronaldo?
Yes.
Başkanınız yok. Onu geçtim, hocanız da yok. Ulan onu da geçtim. 5 maçtır galibiyetiniz yok. Bizi nasıl yeniyorsunuz? Artık kardeşim değilsin. Rafa Silva.
Kerem, en çok şeyi sormuşlar. Di Maria ile aran nasıl?
Di Maria. Benim Arjantinlerle aram iyi oluyor ya genelde. Seviyorum Arjantinleri.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
The greatest marksman in the history of the Champions League.
Cristiano!
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil lan. Kırıldı lan.
Sifon çeker. Hele bir destur aslanım, mabohça dörde katlanır. Reste rest benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin diye. Mermiler temiz mi? Mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Parmağım çizildi.
Ay ne yaptın?
Baba kolum koptu.
Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
Oğlum bak gevşetirim seni. Sana. Oğlum bak sana da korum ha şu an. Oğlum insan gibi lan. Korum ha şimdi sana bunu. Daha var ya bunu bir korum. Senin de ağzının ortasına korum. Korum dipçiyle korum ya. Oğlum ne hayırdır lan?
Arkadaşlar.
Oğuz'a bak ağza bir tane. Belam diyor. Şunu da korum. Çakacağım ağzının ortasına.
Kapalıyız.
Boş. Abi çatalım gözüküyor. Ne yapıyorsun ya? Aşka yürek gerek ama. Bu ödülü bana layık. Dolu mu?
Sence boş mu ama?
Evet, hadi okul nasıl gidiyor bakalım?
Bitti dayı.
Hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı?
Geçen sene evlendim ya dayı. Bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. 10 bin lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçıramayacaksın dayı.
<laughs> Henüz son kozumu oynamadım ama. Oğlum! Kevser nineyi getir.
Kevser mi? Ölmedi mi? Mezardan çıkıldım baba!
لك موري لك دخلك يا باثو يا جيلاني عبدك موري لك دخلك يا باثو يا جيلاني صاح العابد ريحان إلى الحور لك إحساني.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek. Ölürsen gebertirim seni, bu da bir gerçek. Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver. Sanki katil görmedim mi avana kalktı izleyen. Yüzümü yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın, fevkaladeyim.